Divan-ı Harb-i Örfi 34. Ben bir gedayım, bir büyük padişaha nasihat ettim, demek yarı cinayet ettim. Cinayetin öteki yarısını söylemek zamanı gelmedi. Yarı cinayet merhum Sultan Abdülhamid'e hitaben ikazlar, ikazkar nasihatlerini havi açık mektup şeklinde makaleler neşrederek bir müsalahaya davet meselesidir. Şöyle ki İttihat ve Terakkicilerin hükümet başına geçmeleriyle Padişah Abdülhamid Han'ın eski yetki ve fermanları tamamen elinden anayasaları mucibince alınmış gibi bir nevi muattal vaziyette durdurulduğu bir zamanda Bediüzzaman Hazretleri onunla hem musalaha etmek hem de onu hilafet makamında kaim etmek için çare olarak ona bazı hizmet yollarını ve metotlarını bildiren açık bir mektup neşretmiştir. O zaman iade etmez fakat bilahare bir kumandanın bozuk ve mason ittihatçıların tam halefi olarak büsbütün Avrupacı dinden ve İslami ananelerinden tecerrüt etme zihniyet ve hareketini hadislerle dile getiren 5. Şua Risalesini yazdığı için kendisinin 25 sene keyfi küfri zihniyet hesabını işkenceler altında bırakılmasına sebep olduğundan bahseder. Bu cinayet ile tesmiye ettiği büyük ve yüce hizmetlerinin ünvanları ve gerçek milliyetperverlik ve vatanperverlik ve hamiyetkarlığın ifade ve nişanelerinin manzumesinin büyük bir bölümü aydınlatıcı delil ve belgelerle yer yer külliyatta bulunmaktadır. Özet olarak Divan-ı Harb-i Örfi ve Said-i Nursi adlı esere havale ederiz. Demek ki yarı cinayet Divan-ı Harb-i Örfi'de izah edildiği gibi Abdülhamid Han'a ciddi manada tavsiyeler, ülkenin istikbali hakkında görüş ve kanaatlar ve Yıldız Sarayı hakkında Darülfünun olması cihetinde ricalar vardır. Münhasif yıldızı Darülfünun et, ta Süreyya kadar âli olsun ve oraya seyyahlar, zebaniler yerine ehli hakikat melaike-i rahmeti yerleştir. Ta cennet gibi olsun ve yıldızdaki milletin sana hediye ettiği servetini milletin baş hastalığı olan cehaletini tedavi için büyük dini darülfünunlara sarf ile millete iade et ve milletin mürüvvet ve muhabbetine itimat et. Zira senin şahane idarene millet mütekeffildir. Bu ömürden sonra sırf ahireti düşünmek lazım. Dünya seni terk etmeden evvel sen dünyayı terk et. Zekatül ömrü ömrü sani yolunda sarf eyle. Şimdi muvazene edelim. Yıldız eğlence yeri olmalı veya darülfünun olmalı ve içinde seyyahlar gezmeli veya ulemayı tedris etmeli ve gasp edilmiş olmalı veyahut hediye edilmiş olmalı. Hangisi daha iyidir? İnsaf sahipleri hükmetsin. Ben ki bir gedayım, bir büyük padişaha nasihat ettim, demek yarı cinayet ettim.
Diğer yarı cinayet ise Bediüzzaman Hazretleri'nin yeni hizmet hayatında külliyatta yapacağı mühim hizmetleri hasımları tarafından cinayet telakki edilip öylece muamele edilmesidir. Siracı Nur'un arkasına havale ettiği ve yazmadığı yarı cinayet ise hasımlarının tam vaziyetini izah edip nazara veren 5. Şua Risalesidir.